Merhaba gençler, World of Cave'den Alperen ben. Bugün sitemize yeni eklenen Çarkıfelek oyunu nasıl oynanır onu göstereceğim. Çarkıfelek butonuna tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi üretici çarkı, VIP üyelik çarkı, anahtar çarkı, oyun parası çarkı var. 10 kredi karşılığında üretici çarkını çevirebiliyorsunuz. Eğer krediniz yoksa kredi yükle butonuna tıklıyorsunuz. Buradan yükleyeceğiniz miktar. Mesela az önce 10 lira görmüştük. 10 kredi karşılığı 10 lira. Bir kredi 1 TL arkadaşlar. Ona göre yüklersiniz. Ödeme yöntemini buradan seçebiliyorsunuz. Tıklayın buraya. İninal, kredi kartı, mobil ödeme, papara. Hangisini seçmek isterseniz. Diyelim mobil ödeme diyelim mesela. Veya kredi kartı diyelim. Ya da mobil ödeme diyelim ya. Niye olmasın ki? Kredi yükle diyorum. Bizi bir sayfaya yönlendiriyor. Buraya cep telefon numaranızı giriyorsunuz. Sonra tamam butonuna basıyorsunuz. Size bir SMS geliyor. Bu SMS'e evet yazıp cevaplıyorsunuz. Gelen SMS'e evet yazıyorsunuz. Sonra onaylanıyor. Sizi siteye tekrar yönlendiriyor falan. Tekrar bir worldofcave.com açayım. Kredi yüklediğinizi varsayıyorum. Bir de kredi kartı olarak göstermek istiyorum size nasıl yüklenir. Kredi yükle diyorum. Buradan kart numaranızı giriyorsunuz. Sonra kart sahibinin ismi, yıllar, arkada yazan güvenlik kodu. Tekrar World of Cave'e giriyoruz. Çarkıfele'ye girdim. Kredi yüklediğinizi varsayıyorum. Kabul et ve oyna butonuna basıyorum. Çarkıfelek dönüyor. 10 kredi karşılığında zombi spawner kazandım. Tekrar bir yeniden oyna diyelim. Bu sefer de iskelet kazandım. Blaze kazanabilirsiniz burada. Demir golem de kazanabilirsiniz. Bunlar sizin karınız olur kazanırsanız. Bunlar amorti etmiş oluyorsunuz diğerleriyle. VIP üyelik çarkına geçelim. Burada tüm VIP'leriniz var. Bir de pas olayı var. Pas gelirse eğer paranız yanıyor. Ama çok az bir şans var. %1. O kadar da şanssız değilsiniz diye tahmin ediyorum. Kabul et ve oyna diyorum. 25 kredi karşılığında bu da.
Normal VIP geldi. Şu yandan eski çektiklerimi görebiliyorsunuz. Platinum VIP kazanmışım birine. Ultimate VIP, Epic VIP. Epic VIP 30 lira. Platinum VIP 60 lira. Ultimate VIP 40 lira. Ona göre hesap yaparsınız kendiniz. Yeniden oyna diyorum. Tekrar çekiyorum. Çeviriyorum. Ultimate VIP kazandım. 40 lira. 15 lira kârdayım şu an. Anahtar çarkına geçiyorum. Anahtar çarkındayım. Bunu da 5 kredi karşılığında oynayabiliyorsunuz. Kabul et ve oyna diyorum. Önceden obsidian kasa kazanmışım. Gold kasa anahtarı kazandım. Gördüğünüz gibi tekrardan kârdayım. Bronz çıkmadığı sürece kârdasınız burada. Pas ve bronz çıkmadığı sürece kârdasınız. Oyun parasına geçiyorum. Oyun parası da 8 kredi karşılığında oynayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi en son 10M çekmişim. Çıkartmışım. Kabul et ve oyna diyorum. 2M çıktı. Zarardayım. Yeniden oyun diyorum. Tekrar 2M çıktı. Niye öyle oldu lan? Tekrar çekiyorum. Tekrardan 2M çıktı. Hayda. La bir daha bir oyna diye bakayım. Yeniden oyna. Bu sefer de pas geldi. Pası da görmüş oldunuz. Başarısız dedi. Bu böyle. Oynamak isterseniz kredi yükle. Çarkıfelek sonra. Mağazaya bakalım. Mağazada ne kadarmış bu ürünlerin fiyatı? Önce VIP'lerden bahsetmiştik. Normal VIP 15, Epic VIP 30, Ultimate VIP 40, Titanium VIP 50, Platinum VIP 60 lira. Oyun parasını göstereyim size. En çok satın alınan o galiba. O olacak gibi duruyor. 2M 3 lira, 4M 5 lira, 10M 10 lira, 25M 20 lira, 50M de 35 lira olarak satışta şu an. Şu an gece saat 2 ama gördüğünüz gibi 23 kişi var oyunda. Yani anahtarları göstereyim size, anahtar fiyatlarını. Bunu markete gelip detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu da böyle. Herhangi bir destek talebiniz olursa sitemiz burada. Şuradan canlı destekten yazarsınız veya Discord adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Discord adresimiz burada aşağıda. Şu linke tıklarsanız buradan butona sizi Discord adresimizin linkine yönlendirir. Biz her zaman buradayız. Yorumlardan bile ulaşabilirsiniz bize. İyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.